Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Kahraman, sen buradaysan Telegram ve WhatsApp'a e, bir link atarsan bir kısa bir yayın yapalım. E, nasıl üye olunur? Nasıl kupon oluştururuz? Bunları yapalım. Hoş geldin hocam. Hem deneme yayını gibi arkadaşlar yapıyoruz. Sitemiz S T Extra'da üye olduktan sonra zaten şu ekran açılıyor. Bu web sitemiz. Bir de Android uygulamamız var. S T Extra yazınca o da çıkıyor zaten. Şimdi arkadaşlar üye olduktan sonra şu şekilde şöyle göstereyim ben size. Katıl yaptıktan sonra burada ekrana <clears throat> aramıza katıl var. Kullanıcı adınızı seçiyorsunuz. Şifrenizi, e-mailinizi, adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, kimden geldiyseniz onu tıklayıp maddeleri bu şekilde kayıt oluyorsunuz. Google ile kayıt ol da var. Google girişlerinizi yapabilirsiniz. Buradan da Google'da giriş yaparsanız direkt şifresiz girebilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyorsunuz. Sağa tıklıyorsunuz. Bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Zaten videonun tekrarı da olacak. Burada üye olduktan sonra sitemizi kullanmak ücretsizdir. Oluşturup denemeler yapabilirsiniz. Öncelikle. Ama ben işte yasal siteye aktarmak istiyorum diyorsanız burada abone ol kısmı var. Abone ol kısmından Aylık almak isteyenler böyle tıkladığı zaman burada bilgiler çıkıyor. Bakın bu bilgilerin üstüne tıkladığınız zaman otomatik kopyalıyor arkadaşlar. Bakın üstüne tıkladım. I B A N'ın üstüne tıkladım. Mesela şurada bakın otomatik kaydediyor. Bu şekilde Sinan Serpen açıklamaya burada sizin farklı çıkar. Onu yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Talep edip bize talebi gönderiyorsunuz. Biz I B A N'a bakıyoruz. Para yatmış. Talep de gelmişse açıyoruz ve burada sizin otuz gününüz başlıyor. yirmi dokuz olarak başlar ama son gün sıfır gün olarak gözükür. Dolu dolu otuz gün burada eklenir. Burada da yıllık var. Yıllık ben sürekli oynuyorum. Kafam rahat olsun. İleride zam olursa e, bundan da etkilenmeyeyim diyorsanız aynı şekil yıllık alıyorsunuz. Yok ben arada oynuyorum işte bir ayda bir oynuyorum, üç haftada bir oynuyorum diyenler bir ekstra coin alıp talep edip e, buradan istediği zaman coin ile ya atıyorum bir kupon yaparsanız e, bir tane oynar ama beş tane kupon yapıp birleştirebilirsiniz. Bakın burada on iki madde var arkadaşlar. Burada on beş madde var. Ekstranın tabi özellikleri var. Bakın burada üç tane farklı. İstediğiniz kolonu silme, oluşturduğunuz kuponları birleştirip aynı kuponla oynamasını sağlamak ve sitedeki oynananları karşılaştırma ve oyna aynı olanları eleme diye burada da bir ekstra şeyimiz var. beş coin de bu şekilde. Bunları aldıktan sonra sitemizde istediğiniz zaman kupon yapabiliyorsunuz. Miras al burada sitemizin etkinlik kuponudur. Yani biz yapıyoruz bunu. Bunu kahraman üretmiş mesela. Bazen ben üretiyorum, bazen kahraman üretiyor. Ee, burada mesela işte on dört garantili filtresiz bir kupon yapmışız. Bu sitemizin kuponu. Buradan e, almak istediğiniz, katılmak istiyorsanız burada atıyorum ben elli kolon alacağım diyorsunuz. Şunu tıklıyorsunuz. Miras al dedikten sonra burada dokuz dakika beklemiyorsunuz arkadaşlar. Kuponlarım kısmına geliyorsunuz. Bakın burada kuponlarım var. Kuponlarıma geldiğiniz zaman miras altında buraya geliyor. Siz bunu oyna dediğiniz zaman süreniz varsa, aylık aldıysanız süreyle, normal coin ile oynarsanız coin. Bu da bedava kolonlar için bu uygulamada var. Yani bunu oynadıktan sonra kendi hesabınızı oynuyorsunuz. Maçlar sonuçlandıktan sonra ben otomatik mesela bu kuponu full çektireyim. Şu şekilde yani manuel giriş yapıyorum.
Atıyorum. Bakın iki tane on iki verdi. elli kolondan. on, on üç, on dört de verebilir. on beş şansı verirse onu da alabilirsiniz. Bir kolonla bile alabilirsiniz. Yani bu kazı kazan şans rastgele geliyor kolonlar. Oynayan kişilere de alıyor. Burada size iki tane e, on iki verdi. Atıyorum Karagümrük bir olsaydı bakın. iki tane on üç, iki tane on iki alacaktınız. Yani burada bir kupon var. Sitenin verdiği. bin beş yüz kolonu biz üyelerimize on kolon, yirmi kolon, otuz kolon dağıtıyoruz. E, alan kişiler. Yani dağılıyor. Aslında e, oynanan kuponlar full şeklinde dereceli, garantili bir şekilde dağılıyor. Ama kime gideceği belli değil. Bu da işte bu etkinliğin özelliklerinden biri. Şimdi arkadaşımız yazmış. Hala anlamadım. Siteye girdim, kayıt oldum, kupon yaptım, kazandım para sitede. Biz para ödemiyoruz. Bu siteyi bir program olarak düşünün. Formül programı. Biz burada yazılımımızı size sunuyoruz. Siz buradan kupon oluşturuyorsunuz. Kolonları garantiliyorsunuz. Oynarken yasal bayi oynuyorsunuz. Kupon parasını yasal bayiye yatırıyorsunuz. Ve yasal bayiye çekiyor parayı. Bir kazanç olduğu sürece yasal bayiden alıyorsunuz paranızı. Geçen iki ay önce altı milyon kazanmıştı bir arkadaşımız. Sitemizde hazırladı kuponu. Bize sadece abonelik ücretini verdi. Aktardı. altı milyon kazandı. beş milyon yüz bin net para aldı. beş milyon yüz bin de nesine hesabına yattı. Yani bizim buradaki olayımız bu. Programı kullanacaksınız arkadaşlar. Ve otomatik oynamayı yapacaksınız hızlı bir şekilde. Biz para almıyoruz ve para vermiyoruz. Böyle bir şey yasak zaten. Suç. Biz sadece site, web sitesinin e, abonelik alıyorsunuz sadece. Kuponlarınızı hazırlıyorsunuz. Manisa merkezden selamlar. Aleyküm selam. Şimdi arkadaşlar bir kupon yapacağım. Her şeyi yaptım. Abonelik aldım. Siteye üye oldum. Günüm açıldı. Kupon yapacağım. Oluştura da geliyorsunuz. Burada aynı yasal bayi gibi açılıyor burada ekrana. Atıyorum Samsun'a tıkladığınız zaman siyah yanar. Beraberlik verdiğinizde bir sıfır bakın böyle bu şekilde. Filtreyi daha sonraki yayınlarda yapacağız. Belki yarın. Şu an sadece genel bir yayın yapıyorum. Herkes için abi. Şimdi Samsun bir dedim atıyorum. Bu maçı kapattım. Konya maçına bir iki verdim. Beşiktaş'a bir sıfır. İşte rastgele Galatasaray iki. sıfır iki. E, Gaziantep bir sıfır. Fenerbahçe bir. Yani rastgele. Siz buraya tahminlerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi ben kontrol edeyim sesim geliyor mu diye. Evet, şu an her şey normal. Güzel. Şimdi arkadaşlar kuponu oluşturdum. Atıyorum benim kuponum bu. Ne yazıyor burada? Bakın altı tek. Sağ üstte yazar. Bakın burada altı tek yazıyor. Burada. altı çift üç kapalı. Beşiktaş'ı bir yaparsam yedi tek olur. beş çift üç kapalı. Bu şekilde görebiliyorsunuz anlık. Kuponu oluşturdum. Bu kuponun on beş garantilisi, yani düz hali bin yedi yüz yirmi sekiz kolon. on ile çarpacağız bunu. Bu kolondur. Yani ne yapar? on yedi bin iki yüz seksen lira. Nesine ya da herhangi bir yere girdiğiniz zaman bakarsanız on yedi bin iki yüz seksen lira tutar bu kupon. Ben bu kadar para vermeyeceğim diyorsunuz. İşte formülün amacı bu. Bunu bu arada buradan da düz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Düz oynarsanız e, siteden de oynayabiliyorsunuz. Yayar ve vergiye girmez. Haberiniz olsun. Atıyorum tek tek yattığı için vergiye girmezsiniz e, düz oynanan kuponlarda. on dört garantili yüz yetmiş dört kolon. Yani bin yedi yüz kırk lira. Bakın arkadaşlar tam yaklaşık on kat düştü. Yani burada diyor ki <clears throat> on dört garantili oynuyorsun. Evet. Nedir bu on dört garanti? Arkadaşlar yüz yetmiş dört kolona düşürüyor. bin yedi yüz kırk lira yapıyor. on kat düşürüyor. Sebebi de şu. Bu kupon full geldiği zaman bakın size on iki, on üç, on dört yüzde yüz veriyor. Bakın burada yazar altta yüzde yüz. on beş şansa kalıyor. yüzde on. Burada yazıyor. Yani siz bu parayı, bu para yerine on tane böyle bir kupon yaparsınız, daha çok şansınız zaten. Ha tabii full çektiğiniz zaman on beş şansa kalıyor ama böyle de bir kupona on kat düşürüyorsunuz. Atıyorum maçlar sonuçlandığı zaman zaten sitede yazacak. Kolon şansını da göstereceğim birazdan. on üç garantili de yapabilirsiniz. Bakın otuz altı kolona düştü. Yani on yedi bin iki yüz seksen liralık kupon üç yüz altmış liraya düştü. on dört şansı yüzde yirmi nokta yedi, on beş şansı iki nokta bir. Bunda da full çektiği zaman on üç veriyor, on iki veriyor. on dört ve on beş şansa kalıyor. Şans oranları da bu. Gelme olasılıkları. on iki garantili de yüz yirmi liraya düşüyor. Ee, on üç şansı yüzde otuz üç, on dört şansı yüzde altı nokta dokuz, on beş şansı sıfır. Daha çok kapatı-, kapatırsanız şans aralıkları şey olur. Bakın mesela bir tane daha kapattım. Bakın düştü. Ne kadar kapalı olursa o kadar oran düşüyor. Bu şekilde kuponu e, burada eleme yap var. Bu filtre işte. Bunu da sonra anlatacağım. Bu filtre.
Bunu da yarın inşallah anlatırız. Şu an filtresiz yapıyoruz biz kuponu. Yani herhangi bir filtre uygulamıyoruz yani. Bir komut vermiyoruz kupona. Filtre demek komut demek. Daha çok e, biraz kafa karışıklığı ama basit bir şey. Ben bu kuponu on dört garantiyle oynayacağım diyorsunuz. Bu arada sitemizde kaç kişi bu kuponu oynamış görebiliyorsunuz. Tıkladığınız zaman kaç kişi böyle bir kupon yapmış sitemizde. Şu an var mı? Tercih bulunamadı. Eğer bu kuponun aynısını yapan olsaydı burada bir ya da iki kişi yazardı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir sonraki aşama kuponun ismini yazıyoruz. Deneme. Siz ne yazarsanız yazabilirsiniz. Ama lütfen karakterlere dikkat edelim. Böyle değişik değişik karakterler yaparsanız bazen oynamıyor kuponu. O yüzden karakterler önemli. E, kaydet diyorum. on dört garantili kaydettim. Bir maçımız yatarsa bu arada garantimiz on üçe düşer. on iki on üç alırız. Bu sefer on dört şansa kalır. Yani yüzde on on dört şansına düşer. Hep bir sıfır geriden gidiyoruz yani. Şimdi kuponumuz böyle oldu. Burada kuponların kısmına gelir arkadaşlar. Eğer daha sonra oynamak isterseniz. Kuponların burada da siyah okla diğer kuponları görebilirsiniz. Burada tüm kuponlar gözükür oynanan. Burada bakın bu ileri geridir. Burada miras, zaten miras almıştık ya, ben kuponu sileyim. Kuponu sildim mirası. Tekrar kuponlarıma geldiğim zaman sadece deneme yaptığımız şimdiki kuponumuz geldi. Kuponu sile, silebiliyorsunuz oynamak istemediğiniz kuponu. Oynarsanız burada oynatıldı yazar ve burada herhangi bir silme işlemi olmaz. Silemezsiniz. Kuponumuz oluştu. Ee, burada istediğiniz kadar kupon yapıp okla değiştirebilirsiniz ama isimlere dikkat edelim. Bu kuponun bin yedi yüz kırk lira parası burada yazıyor. Burada da oyna dediğiniz zaman coin, coin'iniz varsa coin, kolon ile oyna, uygulamadaki reklam izle bedava oynuyor. Burada da süreyle oyna diyeceğiz. Ee, buraya da arkadaşlar nesini T C, üye, üye numarası yazıp şifre yazıp doğrulama kodunu yazıp oyna diyeceksiniz. E, oynayacak. Bizim amacımız uygulamadan oynamanız. Çünkü uygulamada daha az oynuyor ve takılmıyor. Bazen takılabiliyor. E, bir şeyler çıkabiliyor. Bu siyah okla yana geçtiğinde burada da milyoner var. Burada da milyonerimiz var. E, iddaa nokta com'da milyoner nesine uygulamada da var. Ama şu an Android uygulamada var. iOS çıktığı zaman iOS uygulamada da oynayabileceksiniz. E, oyna dediğiniz zaman oynayacak. Bekleyeceksiniz. Takılma olursa bize yazın. Biz düzeltiriz. Sıkıntı olmaz. E, burada oynatıldı yazacak arkadaşlar. Mesela bir önceki haftaya gelelim. beşinci haftaya. Mesela burada miras almışım ben. Burada gelen dereceler yazıyor ama oynatıldığı göremedim. Görünüm ekstra iki de var bu arada arkadaşlar. Bu şekilde.
İki, bu iki şeyimiz var burada. Görünüm ekstra ve ben görünüm ekstrayı kullanıyorum ama çoğu arkadaş görünüm ekstra ikiyi kullanıyor. Burada dağılımlar var. İşte kaç tane dağıtmış. İşte miras al. Bakın burada mesela iki tane beraber. Rastgele verdiği için burada görebilirsiniz dağılan kolonları. Biz yeni haftaya gelelim. Bir kuponu yaptık. Oyna dedik. Oynatıldı yazacak burada. Oynadıktan sonra nesini de kontrol edersiniz ya da nereden oynadıysanız para düşer. Zaten hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Burada rastgele seçeyim. Maçları rastgele kafama göre bitiriyorum. Yani full çekiyor ama kuponlar. Bakın kırmızıları işaretlemiyorum. Yaptığım tercihlere göre. Ne yaparsanız yapın. Bu şekilde bakın bir tane on dört verdi. on beş şansı vermedi. yedi tane on üç verdi. yirmi iki tane on iki verdi. Bunlar tek tek hesaplanıp yatıyor arkadaşlar hesabınıza. on beş şansı bakın burada en iyi kolonlar en başa gelir. Bakın on dört en başta. Böyle sağa çekerseniz uygulamada parmağınızla çekersiniz. Masa üstünde böyle elinizle çekersiniz. Bakın buradan sağa çektiğinizde kolonlar geliyor. Biz bakalım şimdi on beş şansı kime vermiş? Mesela Juventus'a vermiş. bir olsaymış on beş verecekmiş. Tıklayalım biri. Bakın. on beş verdi, on dört vermedi çünkü on beş şansını verdiği için. Ve bazen de on beş verip iki üç tane de on dört de verebiliyor. Ee, on üç, beş tane, on ikide yirmi dört tane bu şekilde. Maçlar oynandıkça arkadaşlar siz buradan kuponlarınızı takip edeceksiniz. Kime ne şans vermiş. Kuponunuz full gidiyor. Maçlar başladı. Tek tek burada sitemize işlendi. Maçlar oynanıyor. Oynandıkça bakın burada sekiz kolon diyor on beşe giden. Ee, bu şekilde maçlar oynandıkça siz de buradan takip. Bakın bu kadar maç oynanmış. on bir tane maç oynandı atıyorum. Sitemize geliyorsunuz, bakıyorsunuz. üç kolonum on beşe gidiyor diyorsunuz. Buradan üç kolonu görebiliyorsunuz. Bakın. Kolon şansı City kapalı ama City'ye vermiş. Burada iki vermiş. sıfır yok mesela. Çünkü sizin kuponlarınız on dörde göre ayarlandığı için on dörtte şaşma olmaz. on dörtte kapalıdır ama artık on beş şansımız daraldığı için maçlar oynandıkça e, mesela City'ye vermiş. City maçı başladı. bir bitti. Bakın iki kolon oldu. iki, iki kolon gidiyor. iki olan gitti. Ne kaldı? Benim son üç maçım kaldı. Bu kolonları takip edeceğim ben. Bir, bir kolonum bu. üçü bir biterse on beş alıyorum. Bir kolonum da bu. Yani bunları takip etmek de siteden çok güzel oluyor. Bazen beş maç kala on beş şansını yitirebiliyorsunuz. Bazen de son maça kadar on beş şansınız devam ediyor. E, atıyorum Real Madrid yendi. Bakın bir kolon kaldı. Son iki maç. Sizin burada son iki maçınız aslında bir tane Atletico Madrid tekiniz kalmış ama Juventus kapalı. Zaten tekinizi tıkladığınız zaman, tekiniz geldiği zaman bakın bir kolon kalmış. Kapalı maç, atıyorum son maç. Pazartesiye geldiniz.
Kapalı maç ama bakın e, Inter'e şans vermiş arkadaşlar. Bakın Inter'e Inter'e vermiş şansı. Biz Inter'e bekleyeceğiz. on dört için kapalıdır. Ama şansı Inter'e verdiği için Inter'e bekleyeceğiz. İşte şans olayı, kolon şans olayı bu. Ve biz maçlar oynandıkça size bunun imkanı sunuyoruz burada. sıfır bittiği zaman alamazsınız. Garantinizi alırsınız. on üç on iki alırsınız. bir bitti. Bakın bir bittiğinde üç tane on dört verdi. Bu da bizim sitemizin güzelliği diyelim. Kahramanın başarısı diyelim. Ee, bir tane değil de üç tane veriyor. Ee, bu da bizim çiftli şansımız, kolon şansımızdan kaynaklanan şeyler. Inter geldiği zaman da bir adet de on dört bile veriyor. Bu şekilde hepsi yatar. Bir tane maçımız yattı atıyorum. Şansı vermeyelim. Bir tane atıyorum Galatasaray'a iki dedik, sıfır bitti. sıfır işaretliyorum. Bakın arkadaşlar. Normalde on dört bildim ama on dört şansı vermedi. Bana bir tane on üç veriyor. sekiz tane on iki veriyor. Çünkü on dört şansını bana zaten Galatasaray'a tekim gelmediği için on dört şansını Inter'e vermiş arkadaşlar bakın. Inter kapalama Inter'e vermiş. Inter'e tıkladığım zaman bakın bir maç atmasına rağmen alıyor. Yani bunu artık siteden takip edeceksiniz. Yani işte kolon şans dediğimiz bu. on üç garantili de çok farklı. on üç garantili de e, durumlar kötü yani. beş altı maç kala on beş şansından gidebiliyorsunuz. Çünkü on üç garantili adı üstünde. Yani takibiniz buradan yapacaksınız arkadaşlar. on beş garantili oynarsanız kesinlikle ve kesinlikle dediğiniz şeyi alırsınız. Ben şimdi yayını kapatacağım birazdan. Gene ara ara yapacağım böyle formülü öğreniyorum diye. Hocam on dört garantili kupon yaptığımızda on beşte on beş yapınca on dört gidiyor ama on beşte on dört yapınca on dört olasılığı yüzde yüz mü? Hayır. Bunu da biraz önce açıkladım. yüzde yüz değil hocam. yüzde on. Yani on beş şansına veren oran. Senin on beş garantindeki yüzden on dörde kayıyor. yüzde yüz olmaz. Şimdi gösterdim zaten. Burada da iExtra var arkadaşlar. E, bu da iddiayla ilgili yeni programımız. Hemen üstü kapıda anlatayım. Burada e, arkadaşlar yeni bir çığır, e, çağ açıyoruz diyelim. Atıyorum siz böyle tek tek oynamak yerine toplu oynamak istiyorsunuz. E, istediğiniz seçeneği seçebiliyorsunuz. Mesela maç skoru. Evet, maç skoru. İlk yarı sonucu bakın burada çıkıyor. İlk yarı sonucu iki iki mesela. Pardon, skor. Maç skoru tıkladım. iki iki mesela arkadaşlar. iki iki buldum mesela bakın. iki iki. Tıkladım. Burada altı tane bize iki iki verdi. Yani şu an olan hafta içi olanlardan iki tane. altı tane var. Ee, son seçimi tüm müsabakalar için seç diyor. Bunu seçtiğimiz zaman ben de daha yeni yeni öğreniyorum. altı tane maç var hafta sonu daha. Kupon ismi yazıyorsunuz.
Tekli diyorsunuz. Burada onayla, kupon ismi, kaydet. Bakın böyle bir ekran gelecek sonra size. Ee, şu an altı tane ilk yarı ikiyi kapsayan maçımız var. Bunlar farklı. Şurada altı tane iki iki var bakın arkadaşlar. Şöyle yana kaydırdığımız zaman bak bir altı tane. on altı oran, on beş otuz. Bunu oynamak istiyorum diyorsunuz. Oynayınca şöyle ekran geliyor. Bedelini falan yazıyorsunuz. Aynı, yani formüllü spor toto gibi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç tek tek girmenize gerek yok. Yani burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Toplam gol. Şimdi maçlar fazla olmadığı için çıkmıyor ama mesela iki üç gol. Kaç tane varmış iki üç gol? beş tane. Mesela dört beş gol. beş tane varmış. Maç sonucu iki buçuk üst. bir ve üst. Mesela bunları seçebiliyorsunuz. Bakın. Tüm seçtiğiniz zaman burada maçlar beş tane var. Çıkıyor bu şekilde arkadaşlar. Burada da istediğiniz yerde oynayabiliyorsunuz. Bununla ilgili video çekeceğim. Şimdi formül videosu olduğu için çok şey yapmayayım. Bahsedeyim ama bu mükemmel bir uygulama. Yani burada formüllü kupon yapar gibi iddaa yapıyorsunuz. Bir tıkla oynuyorsunuz. Sizin yerinize biz oynuyoruz. İstediğiniz seçenekleri e, yapabiliyorsunuz. Kapatacağım artık. E, dediğim gibi sitemiz bu şekilde. Hepsini artık her fırsat bulduğumda filtre, filtresiz, kupon her şeyi buradan yapacağız e, ve sizlere sunacağız arkadaşlar. Herkese bol şans, görüşmek üzere.